Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bubbu ile beraberiz. Bubu'nun videolarını seviyorsanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve beğeniyorsanız da videolarıma bir like atın. Bubu'nun tuvaleti var. Ay, her yerde örümcek ağı Bubbu. <laughs> Çok büyük bir iş yapmış gibi seviniyor. Sabunlayalım, sabunlayalım. Bir güzel sıcak suyu açalım. İyice köpürtelim. Suyu çok harcamayalım arkadaşlar. Sifonu çekelim. Hadi şimdi yemek yemeye. Ha! Muz kabuğunu mu yedin? Kemiği de yedin. Yeme Bubbu, hasta olursun. Bak bir daha. Çöpleri yiye yiye hasta olacak. Balığın kemiğini yeme. Kılçığı yedi arkadaşlar. Neyse ki yiyemedi. Hadi yemek alışverişi yapalım. Neler alsak neler alsak. Sana bir tane şeker alayım mı Bubbu bugün? Bir tanecik şeker. Tavuk alalım bir tane de. Kılçık yediğine göre acaba canı balık mı istiyor? Bir tane de balık alalım. Tamam, çok açsın, balığı yedireceğim. Tavuğu yedireceğim. Bir tane de şeker yedireceğim. Bir tane de kek ye. Afiyet olsun. Bak. Gerçekten çok kötü hasta olacaksın Bubbu sen bu gidişle. Ya şuranın haline bak. Üstün başın pis oldu. Bubbu bugün senin de bakım günü olsun mu? Beş elmas geldi. Geçen de elmas gelmişti. altmış elmasımız oldu. Bir tanecik oyun oynayalım. Ama uykusu var. Uyku iksiri içelim o zaman. Bir tanecik oyun oynayalım. Sonra şey yapalım. Bubu'yla bugün bakım günümüz olsun. Dişlerimizi yapalım. Ondan sonra banyomuzu yapalım. Tertemiz olalım bugün Bubu'yla. Kedileri eşleştiriyoruz. Yok, böyle olmaz. Ay bilemedim nasıl olacak, dur. Bu da böyle.
Bazen yanlış yapıyorum arkadaşlar. Aa bak yine yanlış oldu. Böyle olmaz. Şöyle olur ama. Eşleşen kediler mutlu oluyorlar. Böyle olmaz. Böyle olur. Pembe kedinin yolu ne kadar uzun oldu. Başarılıyız değil mi arkadaşlar? Şöyle yapsam nasıl olur? Çok değişikmiş bu da. Yok, böyle olmaz. Ancak böyle olur. Bir dakika. Böyle mi olması gerekiyor? Böyle olması gerekiyor. Bunun böyle olması gerekiyor. Biraz zor yaptım bunu. Oo, ne çok kedi var burada. Lacivert kedi de gelmiş. Bir sürü kedi eşleştirdik arkadaşlar. Çok kalabalık artık. Mavi kediye gidemeyiz öyle. Böyle de gidemeyiz. Önce şu mavi kediye gidelim. Sonra sarıyla böyle gidelim. Biraz zor oldu. Aa, böyle olmuyor. Şöyle olur. Ay ne kadar uzun sürdü bu sefer. Çok oynayabildik. Aa, böyle olmaz. Dur. Bu da böyle olacak. Böyle olmaz.
Aa, böyle olmaz. Nasıl olacak? <laughs> Son anda yaptım. Bir sürü para kazandık arkadaşlar. Ama böyle de olmaz. Mor kedi. Mor kediye yer kalmadı. Yapamadım arkadaşlar. Üzgünüm. Neyse, bugün zaten Bubu'nun bakım gününde olduğumuz için bakım yapacaktık. Oo, en yüksek puanı bugün almışım. Aa, ne oldu? Ödül geldi ama Bubu hasta. Bubucum ne oldu? Çöpleri yedin yedin karnın ağrıdı değil mi? Miden bulandı. Göbeğine döküyoruz ilacımızı. Bakacağız şimdi içinde ne varmış. Cihazla temizleyelim. Doktor bey ne varmış bu bunun karnında? Çöpleri yemiş yemiş karnı ağrımış değil mi? Çöpleri yedin yedin karnın ağrıdı Bubu. Ah. Midesi bulanıyor. Bak. Çarpa çarpa gidiyoruz. Bağırsaklarında. Eh, iyileştin şimdi. Yürü hadi bakım günümüz. Bakım günümüzü mahvetme. Önce ne yapalım? Ağız bakımı yapalım arkadaşlar. Ay, ağzının kirine bak. O kadar çöp yedin, tabii ki pis olacak. Fırçala fırçala fırçala. İyice fırçaladık arkadaşlar. Önce şu kötü kokuyu giderelim. Çok kötü kokuyor. Tamam. Şimdi beyazlatacağız artık. Şurada iki tane daha sarı diş var. Bir tane de burada var. Tamam. Taş istemiyorum, hayır. Dişte taş sevmiyorum çok fazla. Şimdi yüzümüze maske zamanı.
Aa, şu beyazdan hiç sürmüyoruz. Bu beyaz maske ne maskesiymiş acaba? Yanaklarımıza da bol bol. <laughs> Bu bunun yanakları ne kadar tombul tombul. Sıkmak istiyorum yanaklarını. Hatta yanaklarımıza yeşil sürelim. Alnımızdaki beyaz kalsın. Tamam. Gözümüze de ne olsun? Yaprak. <laughs> Tamam, yeter. Temizliyoruz şimdi arkadaşlar. Yeterince çünkü sürdük. Temizlendi. Biraz da masajımızı yapalım. Bak böyle başının ağrısı, midenin bulantısı da geçer bu bu. Oh. Mis gibi. Bir de tırnaklarımıza bakım yapalım. Ellerimizin pisliği. Bubucuğum çok pis ellerin. Pe- şeyin pamuğun pisliğine bir bakın arkadaşlar, nasıl pis oldu. Simsiyah tırnakları. Az önce ellerini yıkamıştık aslında. Neden bu kadar kirli anlamadım. Şimdi ben ışıl ışıl parlatacağım bu tırnakları. Diplerine diplerine itiyorum onların. Şimdi boyunu kısaltacağım çünkü çok uzun. Üstlerini de parlatalım. Işıl ışıl oldu. Pembe süreceğim bugün arkadaşlar. Üstüne de sim dökeceğim. Taş yapıştırmayacağım. Şunu iyice yaptık mı? Yaptık. Bunu. Peki ya bunu? Tamam. Üstünde şu pembe simlerden dökeceğim. Parıldasın diye.
Tamam. <laughs> Bakayım tırnaklarına Bubu. Ay ışıl ışıl parlıyor. Parfüm de sıkalım şöyle. Gel hadi, son bir işlemimiz kaldı. Oh, banyo. Açalım hemen suyumuzu. Oo, buz gibi oldu. Tamam tamam. Soğuğu kapatıp sıcak açacağım. Oh, rahatladın mı Bubu? Tamam. Ay bu sefer de çok mu sıcak oldu? Cama yazılar yazılıyor. Cam buğulandı resmen. Bayılacak. Tam biraz soğuk açalım da ılık olsun. Heh, şimdi güzel. <laughs> Köpüğümüzü dökelim. Yemyeşil. Bıcı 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 bıcı. Yakala bu bu kalpleri. Yakala. Yakala. Dur pembeden dökelim biraz da. Oh, pembe köpükler. <laughs> Al top. Al oyuncak civciv. <laughs> Arkadaşlar bu bu tertemiz oldu. İyice kurulayalım onu. Tamamdır. Bak pırıl pırıl oldun. Işıldıyor resmen. Arkadaşlar bugün Bubu'yla bakım yaptık ve çok eğlendik. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma bir like atın. Videoma bir like atın. Ve kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay Bubucuğum.